Olmasa zaten ölümüz dirimiz görünmez, duyulmaz.
Afiyet olsun.
Allah tutsun kolay.
Sürekli geliyor musun abla madımak toplamaya?
Yok kardeş, daha ilk defa geldim. İlk defa geldim. Güzel bir şey de yorgunluk var. Hamladınız. Yoksa köyümüzün madımağı güzel. Bunları biz akşama kadar topluyorduk. 30 senedir ben buraya gelip de daha madımak toplamadım ilk defa.
Emeğinize değiyor mu bari?
Değecek herhalde. 2 kilo olacak.
2 kilo. <laughs> Kilosu ne kadar? 50 lira.
50 lira, 50 liradan 100 lira. Görüm deminki fazla.
100 lira. Akşama kadar 100 lira için
Bu seninki de fazla. Ama benim kiloma göre, boyuma göre yok. Yapamadım. Ne yapayım, yapacak bir şey yok.
olsun abla.
Onlar fazla çekip yap.
En azından zaman harcıyorsunuz.
Ya sağ ol. Gidiyordu.
Eğleniyorsunuz.
Şimdi bana derler ki yani hastaydı, kadın buralardan gidemiyordu, yerine o adım atamıyordu. Oraya gittim, adım topladım. Ne çocuklarıma inandırırım, ne de enişteme inandırırım. İnanmaz.
Topladın mı? Artık görüntüsü var abla, inandırırız.
Öyle mi?
Tabii canım.
Aman ta kardeşlerim de görürse ben işte der. Ablam nerelere gitmiştir.
Ablası madımak topluyor.
Ablası madımak
Başkanın eşi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Madımak toplamaya gelmişsin.
Evet.
Akşam madımak mı yiyeceğiz?
Evet. Torunum geliyor, gelinim geliyor, oğlum geliyor.
Ne, bugün mü geliyorlar?
Geliyorlar, onlara pişireceğim yarın.
Madımak yapacaksın. Madımakla karşılayacaksın ha?
Evet, onu gelinim çok seviyor, ben ona topluyorum.
Sivas'ın madımağı.
Evet, Sivas Yıldızeli Doğanlı Köyü'nün madımağı.
Afiyet olsun sizlere.
Teşekkür ederim, siz de gelin buyurun.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Madımak toplamaya çıkmışsınız galiba arkadaşlarınla.
Yağmur yağdı da madımak ondan kaldı. Bu ayda madımak kalmıyordu.
Evet, sürekli yağmur yağıyor, doğru.
Bitmiş. Şimdi bunu toplayıp ki akşama da gidek pişirek.
Desene bugün köyde madımak yemeği var.
Tabii, buyur gel. Bekleriz.
İnşallah.
İşte bu ayda madımak olmuyordu. Şuna şurada.
Yok, madımak, hava yağmurlu ya sürekli olarak.
Ama ot Erdal abi. Ot, ot. Komple ot içi boğmuş otlar. Madımağı da tohumlaşmış artık. Fatma yenge getirmedim mi?
Annem gibi sevmiyor böyle şeyler ya. İstanbul kızı ya, böyle Etiler'de doğmuş onlar. Bu tip şeylerden anlamıyorlar.
Şimdi buranın dağı taşı torpağı altın oldu şimdi köyünki. Önce İstanbul'du, şimdi bura.
Meşhur yemeği köyümüzde.
Getir bir tabak da tadını alsın.
Madımak her bahar kadınların çayırlardan,
Erdal Bey bir tabağı ye, yeri nasıl
Sağ olasın abi.
tarlalardan toplayıp getirip pişirdiği
Emekleri.
emeklerin karşılığı. Buyur Aydın Bey.
Bunu sıcak yiyeceksin, yoğurtlamasını yiyeceksin soğuduktan sonra sarımsaklı.
Yoğurtlaması da güzel oluyor, evet.
Evet, sarımsaklı yoğurtlu su güzel olur.
Hı. Çemen falan atıyor musun abla içine?
Atıyorum. Çemensiz olmuyor, köremensiz olmuyor.
Tabii.
Buranın meşhur yemeği.
Burası dedi herhalde Sivas yöresi, Tokat yöresi.
Evet, evet.
En meşhur yemeği burası.
Gülden Hanım'ın yaptığı şeyler işte. Kova arıyor, gidiyor madımak topluyor.
Köremen ve çemeni güzel oldu, evet.
Onlar olmasa tadı olmuyor zaten.
Bu ne ya?
Hmm. İyi, çok güzel.
Evet, afiyet olsun.
Sağ ol. Allah razı